Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size gerçek sayılardan bahsedeceğim. Öncelikle sayma sayıları kümesiyle başlayalım. Sayma sayıları bir nesneleri sayarken de kullandığımız birden başlayan ve sonsuza giden tam sayılardan oluşur. 1, 2, 3, 4 gibi. N doğal sayılar kümesidir. Doğal sayılar kümesi de sıfırdan başlar, 1, 2, 3 diye sonsuza kadar giden yine tam sayılardan oluşur. Z tam sayılar kümesidir. Tam sayılar kümesinde ek olarak negatif sayılar işin içine girmiştir. Eksi sonsuzdan başlar. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2 diye artı sonsuza kadar devam eden sayılardır. Nokta noktalar böyle devam ediyor anlamına geliyor sayı kümelerinde. Q rasyonel sayılar kümesidir. Rasyonel sayılar kümesinde bu şekilde sayıları yazamıyoruz ama tanımını verebiliyoruz. Tanımında A ve B birer tam sayı ve B mutlaka eşit değildir 0 olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayılardır. Demek istediğimiz şu: 2 bölü 0 dersek paydadaki sayı 0 olmaz. Bu sebeple bu rasyonel sayı olamaz diyoruz. 3 bölü 7. Bakıyorum 3 tam sayı, 7 tam sayı ve sıfırdan farklı bir tam sayı. O zaman bu yazdığım sayı bir rasyonel sayıdır diyebiliriz. Rasyonel sayılar Q harfiyle gösteriliyor. Buradaki E işareti elemanıdır anlamına geliyor. Yani rasyonel sayılar kümesinin elemanıdır diyoruz. Şimdi bir de rasyonel olmayan sayılarımız var. Rasyonel olmayan sayılara irrasyonel sayılar deniyor. İrrasyonel sayılar kümesinde yine A elemanıdır tam sayı, B elemanıdır tam sayı ve B eşit değildir 0 olmak üzere A bölü B şeklinde yazılamayan sayılardır diyoruz. Bu sefer aradaki tek fark A bölü B şeklinde yazılabilenler rasyoneller, yazılamayanlar da irrasyonel sayılar oluyor. Rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar kümesinin ortak elemanı olmuyor arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Mesela nelerdir diye düşüneceğiz. Rasyonel olarak yazılamayan sayılar. Gerçek sayılar kümesinden bahsettikten sonra buraya devam edelim. Örneklere devam edelim. Gerçek sayılar kümesi rasyonel sayılar ve irrasyonel sayılar kümesinin birleşimine deniyor. R harfiyle gösteriliyor. Q birleşim, buradaki gözüken U gibi gözüken işaret birleşim işaretidir. Birleşim I bize reel sayılar kümesini veriyor. Yani bunun tamamı reel sayılardır diyoruz.
Şimdi hangi sayının hangi kümeye dahil olduğunu göstermek için örnekler yazalım. En içe S sayma sayılar kümesini yerleştirdim. S sayma sayılar kümesinde ne vardı arkadaşlar? Birden büyük, 1 ve 1'den büyük tam sayılar vardı. O zaman buraya bazı örnekler yerleştirebiliriz. Doğal sayılar kümesi diyor. Doğal sayılar kümesinin içerisindeki sayma sayısı olanları zaten içeriye yazdım. Bu dışarıya ne yazmam gerekiyor? Bu ikisinin arasındaki tek fark ne? Doğal sayılara sıfırın dahil olması. O zaman buraya sıfırı yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz, doğal sayıları yerleştirdik N kümesinin içine. Tam sayıları tamamlayacağız. Tam sayıların içindeki doğal sayılar burada. Doğal sayı olmayan geri kalan tam sayıları da bu dışarıdaki halkaya yerleştiriyoruz. Eksi 1, eksi 3, eksi 15 gibi örnekler yazabiliriz. İstediğiniz gibi çoğaltabilirsiniz. Q neydi? Arkadaşlar rasyonel sayılar kümesiydi. Yani kesir olarak A bölü B şeklinde yazabildiğimiz sayılardı. O zaman buraya da 3 bölü 7, 2 bölü 5, 1,2. 1,2 ondalık sayısını da 12 bölü 10 olarak kesir şeklinde yazabiliyoruz değil mi arkadaşlar? Gibi örnekler yerleştirebiliriz. Şimdi bakalım 0 tam 12, 2'nin üzerinde devirli var. Devir işareti var. Bu acaba hangi kümeye yerleştirmem gerekiyor, nereye yerleştirmem gerekiyor diye bakarsak. Devirli ondalık sayıları nasıl açıyorduk? Tüm sayıyı yazıyorduk. Sıfır başta olduğu için yazmama gerek yok. Devretmeyen kısmı çıkartıyorduk. Devreden sayısı kadar 9, virgülden sonrası için devretmeyen sayısı kadar 0 koyuyorduk. 11 bölü 90 bunun karşılığıdır. Biz bir de bunun kısa yolunu gösterdim. Uzun olarak ispatını yapalım. Biz bu sayıya x dersek 0 ve 0 tam 12, 2'nin üzerinde devir var. X olsun diyorum. Virgülden kurtarmak için 10x Pardon. 100x eşittir 12 virgül devreden kısım neydi? Sadece 2 idi. 2, 2, 2 diye gidecek değil mi arkadaşlar? Şimdi 10x'i bulmak için ne yaparız? 10x'i bulmak için bir tane virgül kaydırmamız lazım. Bu da 1,222 diye devam eder. Benim burada amacım devreden kısımları çıkarttığımda yok etmektir. Çıkardım. 90x kaldı. 90x 12 devreden kısımlar zaten çıkarttığımızda 0, 0, 0 olacak. 12'den 1 çıktı 11. Yani 90x 11'e eşittir. X eşittir 11 bölü 90'dır diyoruz. O zaman rasyonel olarak devirli sayıların yazılabildiğini göstermiş olduk. Rasyonel olarak yazılabiliyorsa devirli sayıları nereye yerleştireceğiz arkadaşlar? Rasyonel sayılar kümesinin içine, yani buraya yerleştireceğiz. Bütün devirli sayıları buraya yerleştirebiliriz. Zaten bütün tam sayıları da biz istersek devirli olarak yazabiliriz. Sondaki sıfır devrediyor gibilerinde. Son olarak pi sayısından bahsetmedik arkadaşlar. Pi sayısı 3 tam 14, 15, 926 diye sonsuza kadar düzensiz olarak giden bir sayıdır. Biz pi sayısını nerede kullanıyoruz? Çemberin çevresini ve alanını bulurken kullanıyoruz. Bu pi sayısı sonsuza kadar düzensiz olarak gittiği için biz bunu kesir olarak yazamıyoruz ve buna irrasyonel sayıdır diyoruz. O yüzden pi sayısını irrasyonel sayılar bölümüne yerleştiriyoruz. Yani virgülden sonraki kısmı düzensiz olarak ilerleyen sayılara biz irrasyonel sayılar kümesine yerleştireceğiz. Bir de hangi sayıları irrasyonel sayılar kümesine yerleştireceğiz? Karekök 3, karekök 5 gibi sayıları. Yani bunların da karekök işaretini hesap makinesiyle aldığımızda virgülden sonraki kısmının sonsuza kadar düzensiz bir şekilde ilerlediğini görürüz. Bir sonraki videomuzda örneklerine geçeceğiz arkadaşlar. İyi çalışmalar.